asgari ücretliye, geçim sıkıntısı çeken insanlara, onların tribünde verdiği tepkilerde hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü psikolojileri iyi değil zaten. Benim onlara hiçbir kızgınlığım yok. Yani ben maraton tribüne gittim. Biliyorsunuz dördüncü hafta orada taraftarlarla da konuştum. Hatta bundan iki hafta önce protokol girişinde elime kağıda aldım baktım. Liste var. Buradan Gençlik Spor İl Müdürü'ne de söylüyorum. Bundan sonraki maçta Bizim kulüpten iki kişi olacak kapıda. Asgari ücretli çalışan adam gidiyor bilet alıyor kendine. Ya abi utanın ya artık. Yani artık ben bunu söyleyeceğim. Utanın ya buraya girmeye kendinizi bedava yazdırmaya utanın. Adam orada gariban gidiyor bilet alıyor. Burada aşağıda o partinin şeyi bu partinin şeyi orada gençlik spora yakın olan birisi isim yazdırıyor. Protokol tribününe giriyorlar. Adam 17 bin lira maaş alıyor. Maraton tribünden bilet alıyor. Ayıp ya. Bu kadar mı düştünüz? Kulüpten iki kişi bakacak, isimlerini alacak. Ben de isimlerin hepsini tek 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 hepsini açıklayacağım her maçtan sonra sosyal medyada. Ya 100-150 lira verin abi ya. Ya bu bu insanlar yazık değil mi? Onun sırtına bin, bunun sırtına bin.